Ben yolluymuşum. O yüzden de istediği gibi bana dokunabilirmiş. Kıyafetim davetkarmış. Ne giyeceğimi, nasıl davranacağımı sordum mu ben sana? Bak, iyi bak buraya. Bu kıyafet sana bir davetiye değildir. Benim dışarıda gülümsemem sana bir bilet değildir. Dövmem veya davranışlarım hiçbiri sana bir izin vermek demek değildir. Sen kimsin ama kulağıma bir şey söyleyeceksin diye eğileceksin, oramı buramı tutasın? Kim verdi sana o izni? Bırak dokunmayı, dik dik bile bakamam. Bakmak da mı yasak? Evet kardeşim, yasak.
Sen kamerayı iç çamaşırınla açacaksın. Sütyenle kilotla video çekeceksin. Soyunacaksın. Sen bedenini dibine kadar sergileyeceksin. Her özgürlük, her giysi, her kıyafet, her davranış sana hak, helal, meşru. Ama benim nereye bakacağım da senin kontrolünde. O kadar böyle özgürsün. Herkesin de özgürlüğü de senin. Çıplaklık ve açıklık arasındaki farkı sizin bu kafanız basmıyor. Bassa bile istersem çıplak olurum diyorsun. Ol. Ben bakmam sana. Ben mahrem nedir bilmeyen, özel nedir bilmeyen, her yerini herkese gösteren, sergileyen, aslında dışarıda bakıldığı gözlerle "Aa, beni ne kadar beğeniyorlar" deyip egosunu tatmin eden kadınlara zaten iğrelti duyuyorum. Zaten bakmıyorum. Malı anlatır gibi anlatıyorum. Evine hırsız girmesini istemiyorsan kapını kilitlersin. Paranın çalınmasını istemiyorsan meydanda paranı böyle sallamazsın. Cüzdana koyarsın. Yetmez. Cebine koyarsın. Yetmez. Düğmesini kapatırsın. O cebindeki cüzdana bu yaptıklarına rağmen biri gelip bakıyorsa, dokunmaya çalışıyorsa, çalmaya çalışıyorsa biz hep beraber komalık ederiz onu. Orada bir sıkıntı yok. Hakkını veririz, hep beraber koruruz senin cüzdanı. Ama sen almışsın cüzdanı, sallıyorsun. Paraları gösteriyorsun. Çalmayın diye bağırıyorsun. Ben çalmam, Ahmet çalmaz, Mehmet çalmaz, İsmet gelir çalar. Toplumda 80 milyon farklı insan var. Sen 80 milyon insana hükmedemezsin, değiştiremezsin. Sana göre hareket etmesini bekleyemezsin. Avrupa'da taciz olmuyor. Çok seviyorsunuz ülkemizi kötülemeyi. Alın bakın, listeyi koyuyorum buraya. Avrupa tacizde kaçıncı sırada? Türkiye var mı? Çok sevdiğiniz Avrupa doldurmuş listeyi. Erkeklerde testosteron denilen hormon 10-12 kat daha fazla. Bu fark yüzünden erkekler görsel uyaranlara daha hassas. Yani bir kıyafet, bir detay, bir dokunman erkekte hızlıca cinsel bir çağrışım uyandırabiliyor. Şimdi mesele şu: senin yatak odasında giyilen, erkeğe doğrudan cinsel uyarı vermek için tasarlanan kıyafetleri alıp sokakta giymen. Erkek zihni o ortamı, o tarz kıyafetleri direkt cinsel çağrışım olarak alıyor. Bu seni kötü yapmayabilir. Belki senin niyetin öyle değildir, bilemiyorum. Ama dışarıdan bakan gözler evet seni öyle algılıyor. Çünkü bu tarz kıyafetler erkeğin zihnine davetkar olarak kodlu. O yüzden ister istemez, ister istemez bakış topluyorsun.